Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok lezzetli, mutfağımdan yani buzluğumdan eksik etmediğim meşhur köfte tarifimle geldim. Karbonatlı ve çok güzel kabaran lezzetli bir köfte tarifi. 2 tane büyüklerinden sarımsak, 2 tane de orta boy kuru soğanı rendenin küçük kısmıyla güzelce rendeliyorum. Sarımsaklarınız küçükse 3-4 tane kullanın. 1 bardak galeta unu, 1 adet yumurta, yarım paket yani 1 çay kaşığı kadar karbonat ve yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biber, pul biber, tuz ve kimyon, 1 çay kaşığı kadar da ortalama karabiber, 700 gram yarı yağlı dana kıyma. Kıymanızın yarı yağlı olması çok önemli. Köftelerinizin lezzetli olması için yağlı bir kıyma seçmeniz gerekiyor. Köftenin en büyük püf noktası dağılmaması için lütfen köftenizi şöyle en az 3 dakika gördüğünüz şekilde yoğurun. Eğer ki köftenizi çok yoğurmazsanız kızartırken dağılacaktır. Lütfen püf noktalarına dikkat ederek hazırlamaya özen gösterin. Köftemi gördüğünüz şekilde bir 5 dakikaya yakın ben yoğurdum. Hemen ardından ellerimi güzelce yıkadım. Yanıma bir miktar sıvı yağ alıp ellerimi bolca yağlayıp köfteden hemen hemen cevizden biraz daha büyük parçalar koparıp elimin içinde parmaklarımın izi hafiften çıkacak şekilde bastırıyorum. Köftelerinizi yaparken böyle ince yaparsanız çok daha güzel olacak. İyice bastırın, böyle ince bir köfte olsun. Çünkü kızarttığınız içerisinde karbonat olduğu için kabaracaktır. Eğer kalın yaparsanız kabaracağı için top gibi olur. O yüzden inceltmeye özen gösterin. Şöyle birkaç defa daha sizlere yakından nasıl yaptığımı gösteriyorum. Özellikle ilk kez köfte yapanlar için bu videom ve buzlukta köfte nasıl saklanır bilmek istiyorsanız mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Hazırladığım kıymadan bu kadar köfte çıktı. 1 kilo, 1,5 kilo istediğiniz kadar da yapıp buzluğunuza kaldırabilirsiniz. Biz 5 kişilik bir aile için bu 2 kere pişirmeye bize yeterli geliyor. Yanına patates de kızarttım mı gayet de lezzetli oluyor. Benim böyle saklama kaplarım vardı. Yağlı kağıdı saklama kabına göre kestim. Bir sıra diziyorum. Kestiğim yağlı kağıdı tekrar üzerine seriyorum. Her defasında yağlı kağıt koymaya özen gösterin. Çünkü birbirine çok yapışacağı için çözülürken de çok yapışacaktır ve ayırırken şekilleri bozulacaktır. Her defasında muhakkak benim gibi yağlı kağıdı aralarına koymayı unutmayın.
Kızartırken de köftelerinizi buzluktan çıkartın. Şöyle bir 10-15 dakika hafif çözülünce kızgın yağın içerisine ve orta ateşte, çok yüksek ayarda değil, kızartmanız yeterli. Tekrar en üstüne yağlı kağıdı koyuyorum ve videomu burada bitiriyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. 1'den 10'a kadar videonun yorum kısmında da puanlarınızı bekliyorum. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.